Evet arkadaşlar, şimdi antika çalışmamızı yapmak için biliyorsunuz buradan on iki santimi belirledik ve ilk bir tane ipimizi çektik. İlk bir tane ipimizi çektikten sonra burada kaç e, santim aralık bırakmak istiyorsak o kadar mesafede yine iplerimizi çekerek gördüğünüz gibi buradaki açıklığımızı oluşturduk. Sonrasında köşelerimizi yapıp antika ile beraber kenar tutturma işlemlerimizi yapacağız. E, köşelerimizi yapmak için de e, size şu şekilde çalışma yapmanızı önerebilirim. Ben bu kenar kalınlığını beş santimetre olarak düşündüm. Dolayısıyla bu ilk ip çektiğim en alt noktadan tam beş santimden çiziyorum. Ve dört kenarım için ben bu işlemi tekrarlayacağım. Dört taraf için de aynı şekilde. Yine diğer tarafta da bakın şu ip çektiğim kısmın en alt uç noktasından beş santimi işaretliyorum. Siz bunu altı santim, yedi santim, dört santim yapabilirsiniz. Bu kenarda bıraktığınız paya bağlı bir durum bu. Eğer daha az bir mesafeniz, daha kıt bir payınız varsa daha küçük mesafede çalışabilirsiniz. beş santim bir kenar kıvırması için ben on iki santimlik bir kenar payı bıraktım İp çekmeden önce. Paysız olup sıkıntı yaşamaktansa fazla payı kesmek her zaman daha kolay. Bu çizgiler benim kıvrım yerim olacak. Tam çizgilerimden kıvıracağım arkadaşlar. Kumaşımın düzüne çizdim. Çizgilerimden kıvırarak dört tarafımı da ütüleyeceğim. Şimdi kıvırdığım kısımlardan güzelce katlamalarımı ayarladım. Düzgünce ütümü yapıyorum. Şuna çok dikkat edin arkadaşlar. Bu köşelerdeki e, ütülerinizin net olmasına çok dikkat edin ve doğru ölçüde olmasına. Şimdi arkadaşlar bakın. Baktığınız zaman iç kısımda takip eden çizgilerimiz var. Ve üstte gördüğüm çizgiler, altta gördüğüm çizgilerin tam üstüne oturacak şekilde kumaşımı yerleştirdim. Buradan bir tırnak ütüsü yapıyorum. Aynı şekilde buradan da bir tırnak ütüsü yapıyorum. Hatta şuralara köşe noktalarımı işaretimi de aldım. Çizgimin tam buradaki kesişme noktasından geçmesi lazım arkadaşlar. Yüzünü yüzüne gelecek şekilde katlayacağız kumaşımızın ve buradaki gördüğümüz çizgiden makine dikişi çekeceğiz.
Yaklaşık çektiğim dikişin dışından bir santimlik kadar dışından kesiyorum fazla paylarımı. Ayrıntılı köşe videosunu daha önce çekmiş ve göstermiştim arkadaşlar. Yine oradan da faydalanabilirsiniz. Bu şekilde tepe kısımlarını da uçuruyorum ki içinde kalınlık yapmasın. Hemen burada bir paylarımızı açarak tırnak ütüsü yapıyoruz ve köşemizi düzgünce gördüğünüz gibi çeviriyoruz. Şimdi ben bu şekilde köşemi hazırladım. Bakın antikamın bitim noktası tam beş santime geleceği için şu şekilde ben buradan beş santimi çizerek işaretleyeceğim ve tam oradan kıvırma işlemlerimi yapıp köşe işimi bitireceğim. Hemen beş santimden işaretliyorum. Şuradan yine bir çizgimi alacağım. Daha önce de söylediğim gibi payımı biraz fazla bıraktım. Herhangi bir eğrilik, yamukluk ve sıkıntı olursa diye. Yine köşelerimi makinamı çekerken burada başlarken bir santim kadar bir açıklık bırakmanız gerekiyor. Burada ip çektiğimiz zaman köşede topladığımız iplerimizi de köşemizi hazırlarken hemen böyle köşenin iç kısmına doğru düzgünce toplayacağız. Kumaş yapıştırıcımızla buraya, buraya yapıştırarak sabitleyeceğiz. Bunun için hemen tersine aldım bütün ip parçalarımı ve hemen kumaş yapıştırıcısıyla üzerine sürüyorum. Bunların buraya kumaş yapıştırıcısıyla sabitlenmesini sağladım. Biraz bekleyeceğiz. Yapışacaklar. Bakın şöyle düzünden de göstereyim size hemen. Burada bir deliğimiz oluşuyor. O delik kısmında daha sonra örümcek ajuru tarzı ajurlar yaparak kapatacağız. Şu fazla iplerini de aldım. Temizledim burayı. Bu şekilde. Buradaki kenardaki beş santimden fazla olan payımı da bir santim içine kıvırma payı ayırarak fazla payımı aldım. Hemen buradan gördüğünüz gibi katlıyorum. Bu kısımdan hemen tel alıyorsunuz. Bu şekilde bakın tam e, kenar kısmına sabitledikten sonra kenarlarımızı buradan telleyeceğiz. Sonra antikasını yapacağız. Evet arkadaşlar. E, şimdi e, parçamızı, kumaş masa örtümüzü hazırlamıştık. Neler yaptık hazırlamak için? Öncelikle ip çekeceğimiz kısmı belirledik. İplerimizi birer santim genişliğinde olacak şekilde çektik. Sonrasında köşelerini yaptım. Köşe kıvırmalarını da yaptıktan sonra tam antika yapacağım kenara uygun şekilde bakın içerisine katlayarak tam ip çektiğim bölmede bunu bitirerek köşemi hazırladım.
Ve burada topladığım, burada biriken kesik ipliklerimi de şuradaki köşenin içerisine toplayarak yapıştırdım ve burada temiz bir görüntü elde ettim. Şimdi antika yapımına başlayacağım. Antika yapımını e, kumaşımızın tersinde yapıyoruz ve sağdan sola doğru çalışmamı yapacağım. Bu siz e, hangi tarafa rahat çalışıyorsanız o şekilde de çalışmanızı gerçekleştirebilirsiniz. Kumaşın arasından ipliğimi çıkarttım. Burada antika yapacağınız ipi kumaşın renginde kullanabileceğiniz normal dikiş iplikleriyle yapabileceğiniz gibi e, burada ip çektiğiniz, kumaştan kendi çektiğiniz ipleriniz eğer sağlamsa bu ipleriniz, onları da kullanabilirsiniz. Tam köşeden içeriden çıktım. Bu antikamı yaparken aynı zamanda kumaşımın kenar bastırmasını da yapacağım. Bakın şuradan hemen iğnemi kumaşımdan aldım ve katlı olan kısımdan çıkartarak iğnemi içeriden yürüttüm. Burada minik bir tutturma yaptım. Şuradaki iplerimin yanına ulaşmaya çalışıyorum. Yine minik bir, bakın alttaki kumaşımdan üstteki kumaşıma gelerek minik bir tutturma daha yaptım. Gördüğünüz gibi burada çekmiş olduğum iplerin yanına geldim. E, yapmak istediğiniz antikayı kaç iplikten yapacaksanız ona karar verdikten sonra antikamıza başlıyoruz. Ben bir, iki, üç, dört ve beş iplikten, beş çift iplikten antikamı yapacağım. beş tane ipliğimi saydım bu şekilde. Hep aynı sayıda iplik almanız gerekiyor düzgün görünsün diyerekten. Bakın bir kez dolandırdım. Hafifçe sıkıyorum. Aynı alandan bir kez daha geçtim ipliğimi. Sıkıştırdım ve burada dipteki dışta kalan ipimin bir telini alıyorum şöyle ve katlı olan kumaşımdan da bu şekilde geçirerek minik bir çırpma dikişi yaparak antikamı sabitliyorum. Bakın şuradan beş grup ipimi aldım. Bu şekilde iğnemi geçirdim. Bir kere doladım. Bir kez daha doluyorum ve sıkıştırdım. Arkadaki kumaşımdan bir ip, öndeki kumaşımdan hemen bir ip alarak burada sabitleme dikişimi yapıyorum. Ee, arkadaşlar mutlaka görüyorsunuzdur. Hani tek yaptığımız antika modeli bu değil. Farklı farklı antikalar var. Çeşitli modellerle yapılan, işte kelebek antikası yaptığımız ortadan büzme antikamız var. Ee, ben şimdi bu düz normal klasik antika modelini gösteriyorum size. Bu şekilde kumaşımın dört tarafını hem tutturmasını hem antikasını yaparak kenar temizliğini bitireceğim. Sonrasında kumaşıma kanevçe yerleştirmesini yapacağım arkadaşlar. Biz bu masa örtümüzde, yani runner'ımızda kanevçe değerlendirme işlemi uygulayacağız. Diğer aşamalarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.